Merhaba, hoş geldiniz. Bugün günlerden kalp çakrası. Evet, bu çalıştığımız 3 çakradan sonra kalp çakrası zaten böyle kalp çakrası dediğimizde hemen aklımıza geliyordur. Sevgi teması, duygular, duygusal tarafımız, duygusal bedenimiz, duygusal hayatımız. Kalp, duyguların merkezi, sevginin merkezi olarak da yani adlandırılır. Tam göğüs kafesimizin ortası aslında kalp çakrası isminde olmasına rağmen tam olarak ortada. Omurganın böyle sırt kısmına doğru yansıyor diyelim. Rengi yeşil, doğanın rengi. Benim doğa deyince aklıma ilk gelen renk yeşil. O yüzden doğanın rengi diyorum. Dedik temamız duygular, sevgi, şefkat. Şimdi sevgi ya da şefkat diyelim, kendimizle olan bağımızdaki sevgi ve şefkatle olan temasımız. Yani çok klişe gibi gelecek ama kendimizi seviyor muyuz? Her halimizle, her haldeki kendimizle ilgili olarak söylüyorum bunu. Yani kendimizi belli bir şartlara bağlı olarak mı seviyoruz? Atıyorum, başarılı olduğumuzda mı seviyoruz sadece? Bu önce kendimizle olan iletişimimizde başlıyor. Kalp çakrası denildiğinde hani ilişkilerde akla geliyor tabii. Partner ilişkisi, sevgimizi akıtabildiğimiz her türlü ilişki ama önce kendimizle olan bağımızdaki sevgi teması aslında dışımıza yansıyan. Ve tabii ki sonrasında her şeye olan sevgimiz. Bu dünyadaki bütün varoluşlara, doğaya olan bağımız ve sevgimiz. Koşul ya da şekil şemal içermeyen bütünsel bir sevgi.
Yani bu benzetme birkaç yerde hani karşıma çıktı. O yüzden aklıma geliyor şu an. Bir annenin çocuğuna olan sevgisi aslında tüm sadece çocuğu değil de tüm varoluşlara, bütüne olan sevgiye dönüşebilir mi? Bununla ilgili aslında biraz daha böyle çalışmaları anlatayım, böyle tekrar girer çıkarım konuya. Yoga pratiklerinde geriye eğilmeler kalp açıcı pozlar olarak geçiyor aslında. Mesela kobra duruşu, Bhujangasana, bir geriye eğilme, kalp açıcı bir poz. Ve köprü pozu da öyle. Bunun gerçekten şöyle bir şeyi de var. Geriye eğilmeler ben çalıştığımda yoğun bir şekilde pratiğimde ki yine her <laughs> pratiğe koyduğum pozlardan, eklediğim pozlardandır geriye eğilmeler. Ki benim yogaya başladığımda inanın en zorlandığım pozdu geriye eğilmeler. Yani hiç geriye eğilmem yoktu <laughs> diyebilirim. Çok sabırla ve zamanla ilerledi bende geriye eğilmeler ki hala devam ediyor. Yani üzerinde çok çalıştığım, yoğun çalıştığım pozlar aslında. Ve geriye eğilmeler çalıştıkça her yapışımda ama her yapışımda müthiş bir koşulsuz böyle enerjim artıyor. Yani her şeye, her koşula. Yani işte hava durumu ne olursa olsun veya karşılaştığım olaylar ne olursa olsun. Özellikle o gün çalıştıysam yoğun, o gün içerisinde bu çok güzel yansıyor. Ve neşe, daha neşeli, daha neşe doluyorum. Yani bendeki etkileri öyle geriye eğilmelerin ve içime dönük bir günümdeysem daha dışa açılıyorum. Ve daha dingin hissediyorum kendimi. Daha bunu aslında belki de çok geriye eğilmeler çalıştığım için de kalp çakrası biraz daha hani o anlamda dengeli hale gelmiş olabilir.
Kalbimden geleni dinleyebiliyorum. Yani o hani zihin kararlar alıyor ve zihnin peşinde çok böyle bazen kaybolduğumuz dönem oluyor ya, ya bir dakika bir durayım gerçekten iç sesimi ve kalbimden geçeni dinleyeyim dediğimde de çok yaptığımda iyi gelen pozlar ve bunu gerçekten hayatıma dahil edebildiğimi görüyorum. Samimiyetle söylüyorum bunu. Kalpten yaşamayı çok şükür dahil edebildiğimi görüyorum. Ama bu <laughs> pratikleri belki de hani o geriye eğilmeler gelmedikçe çok yoğun çalışmamdan da kaynaklı bir yansıma da olabilir sonrasında. O da onun hediyesi olmuş. Pozlar böyle. Gelelim meditasyonumuza. Şimdi benim birkaç tane meditasyon geldi aklıma bu yayını yapmadan önce. Sonra dedim ki bir meditasyon vardı ki yine bir mantralı ama aynı zamanda bir kol şekli var. Bunu da sevgili hocalarımdan, Gurmukh'tan öğrenmiştim ve paylaşmak istedim. Çok uzun zamandır paylaşmıyorum. Hani böyle sanki arkalarda kalmış gibi ama sanki güncel gibi de şu anda. Çünkü bu çalışma bizim hissettiğimiz, kendi içimizde hissettiğimiz ve doğamızda olan sonsuz sevgi kaynağını dışarıya aktardığımız bir çalışma. Bir mantrası var. Hum, H-U-M. Hum mantrasının hani kelime anlamı biz demek. Ama bu çalışmayı yaptığımda ben bir hissediyorum. Belki kelime anlamını yanlış hatırlıyor olabilirim. Bilmiyorum ama öyle hatırlıyorum şu anda. Ve evet, kendi içimdeki sonsuz sevgi kaynağını aslında herkesle paylaşıyorum temasına dayalı. Kolların bir şekli var ve bu şekil bana bu sevgi enerjisini yansıtmakta iyi de geliyor.
Şu. Evet. Şöyle. Çiçeğime de şey oldum. <laughs> Dokunmayayım diye dengesiz kaldım. Evet. Ve parmakları şöyle birleştirebiliriz de. Şimdi bunu yapabilirsin. Böyle uygulayabilirsin. Ve ya da benim deneyimim de bunun şekli ve nasıl yapacağımıza dair böyle nefesi alıp hum diye nefesi veriyoruz ama bu sana yorucu gelirse omuzlarınla ilgili avuç içlerini yukarı doğru çevirip bacaklarının üstüne de koyabilirsin. Bu bir titreşime girmeni engellemeyecektir. Ama orijinalinde böyle. Ve her hum sesini söylerken mümkün olduğu kadar kalbimizden titreşimi yayalım ve sonsuz sevgi kaynağını ihtiyacı olanlara gönderiyoruz, onu imgeleyelim. Şimdi biraz sizinle beraber yapacağım. İsteyen daha da uzun uzun 5-10 dakikalar yapabilir. Ben sadece göstermek ve sizinle deneyimlemek için buradayım. Şöyle omurgayı uzatalım. Ben ellerimi böyle koyacağım bugün. Nefesini al, bir boşalt önce. Tekrar al nefesi. Nefesi al. Nefesi al. Devam et.
Bir kez daha. Dikkatin göğüs kafesinde olsun. Her nefes verdiğinde kalbinden, sonsuz kaynaktan sevgini, enerjini bırak. Yayılsın ihtiyacı olan herkes. Ve yavaşça derin nefesini al. Ve nefesini boşalt. Gözlerini istediğin bir an açabilirsin. Namaste. Kalbinizden yaşadığınız bir gün olsun. Sevgiyle kalın.